Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da meydana gelen iki gelişme haberiyle sizlerle beraberiz. İstanbul'da meydana gelen ve yürekleri ağza getiren ilk gelişme haberi Tuzla ilçesinde. Tuzla'da bir fabrikada meydana gelen patlama yürekleri ağza getirdi. Tuzla'da bir fabrikada meydana gelen patlamada üç kişi hayatını kaybetti.
Şu anda ateş baksana şey yapıyor, uçuyor.
İstanbul'daki bir diğer gelişme haberi ise metrobüs hattında yaşandı. Bugün akşam saatlerinde Beylikdüzü ve Cumhuriyet durakları arasında iki metrobüs kafa kafaya çarpıştı.
Oğlum bir sağa vuruyor bir sola vuruyor lan bu. Ne zaman duracak?
Abi şoförü yok. Öndeki aracı çarpacak. Metrobüse çarpacak.
Of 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 of.
Of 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 of. İçinde yolcu varken.
Adama bir şey oldu mu acaba ya?
Şoför.